Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Bugün ekspertizini yapmış olduğumuz bir arabayı çekeyim dedim şöyle. Q3 1.4 TFSI motor, 150 beygire yakın beygiri var. Araba çok güzel. Jeep desen Jeep değil, SUV desen SUV değil. Böyle orta halli, bayanlara da hitap eden bir araba, çok hoşuma gitti. Bu arada bu araba orijinal. Gerçekten temiz. Daha 80-90 binde. Güzel bir araba. 2018 model. Bundan sonra ara ara şöyle araç videoları da çekeyim. Yol testini falan da yaptık arabanın. Gidiş falan çok güzel. Araba kasayı kaldırıyor yani. Şöyle içini de göstereyim size. Ben çok detaylara girmeyeceğim size. Araba böyle hoşuma gidiyorsa gidiyor diyeceğim. Gitmiyorsa gitmiyor diyeceğim. Şöyle içini açtığımızda karşımıza deri koltuklar geliyor. Şu farı kapatalım. Deri koltuklar. Güzel bir direksiyon. Ön taraf yumuşak deri. Dijital bir klima. Evet, radyomuz bu şekilde. Otomatik el freni. Yine çok hoşuma giden bir topuz. Vites topuzu. Start stop düğmesi burada. Şöyle. Hemen arkasına geçelim. Evet, arkada bu şekilde. 8 tane de 8 hatta 10 tane yakın airbag var. Bu hangi versiyonu bilmiyorum ama şöyle bir ekran, hız sabitleyici, otomatik far, buna benzer birçok özellik var. Motor benzinli. Dediğim gibi 1.4. Beygirini tam hatırlamıyorum ama 150 beygire yakın olması lazım. Şöyle bagajı da bir göstereyim size. Bu arada böyle bize gelen, temiz gördüğüm, hoşuma giden araçları böyle sizlere çekeceğim. Hem bir fikir vermiş olurum. Elektrikli bagaj. Şöyle görüyorsunuz. Basalım. Evet, araba çok temiz olduğu için plakayı da göstermekte bir sakınca görmedim. Çünkü arabamız orijinal, boyasız, hasarsız, gayet güzel bir araba. Zaten satan abimiz de Allah için iyi bakmış yani arabaya. Şunu şöyle buradan yaptığımızda şöyle bagajımızı da görüyoruz. İç bagaj tabi biraz küçük ama nispeten idare eder. Alt tarafta yedek lastiği. Güzel, beyazlar yakışmış bu arabaya. Jantlarımız şöyle 18 inç.
Yine yolcu tarafından bir de bakalım arabamıza. Nispeten yumuşak bir deri. Alt taraflar, buralar da yumuşak, güzel. Burası normal plastik ama buralar deri. Bu kısım deri. Koltuklar güzel. Ön konsol güzel, hoşuma gitti. Fena değil yani. Evet. Audi Q3 aracımız. Almak isteyen arkadaşlar olursa ben arabayı test ettim. Benden geçer not aldı. Yakıt ve benzeri konulara girmiyorum. Onlar göreceli bir kavram. Zaten şu an benzinin litresi çok pahalı. Az yakan bir araç kalmadı. O yüzden alacak olan arkadaşlara bu arabayı öneriyorum.